Ne resmi yapıyorsun anneciğim?
Güneş.
Güneş. Güneş mi bu? Güzel bir güneş, evet. Elindeki hangi renk? Sarı mı? Sarı. Evet, sarı. Sarı renkli güneş çiziyoruz.
Bak. Başkalar da var.
Oo, benim oğlumun bir sürü kalemi var ya. Renkli renkli.
Dur, şöyle bir şey yap.
Ne yapacaksın? Bize göster bakalım. Evet, çok güzel. İşte Rüzgar'ın güneş resmi. Çok güzel. Sen güneş resmini nasıl öğrendin? Ben sana göstermedim bunu hiç. Kendin mi öğrendin?
Hı.
Aferin sana.
Bak güneş.
Çok güzel güneş yapıyorsun.
Çılgın güneş.
Çılgın güneş. Ağaçta yapabilir misin? Ağaçta yapabilir misin? Ağaç.
Yapamam.
Neden?
Çünkü çok zor.
Ağaç mı? Yok, zor değil aslında. Bu ne? Bu da mı? Bu büyük güneş mi?
Hayır, o köpek, o balık. Çok güzel.
Balık mı?
Büyük balık çok tatlıdır.
Vay, öyle mi? Sen balık da yapıyorsun. Çok güzel. Başka renklerden de balık yapalım mı? Bak ben de şuradan balık yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle.
Bak ben küçük balıkçık yaptım. Gene ben siz çok küçük şey. Bakın.
Bakalım. Çok küçük bir balık oldu bu ya. Benim balığım da biraz şey oldu.
Şimdi ne?
<laughs> Kötü oldu.
Hey, o çok güzel oldu.
Güzel olmadı. Hayır, hiç güzel olmadı bu balık. Çok kötü oldu.
Hayır, böyle oldu ya, çok güzel oldu ya. Silinmez bu.
Silinmez.
Değil mi?
Evet.
O da arkadaşım. Tamam mı? Bu da
Al, bu da benim balığım.
hadi kapatalım.
Al, kapat bakalım.
Başka renkler alalım. Şimdi şu renklerden.
Hadi bana red'i göster.
Ben
Red hangisi? Red. Evet, o bir red. Yellow hangisi?
evet.
Yellow. Aferin oğluma. Peki.
Bak anne.
Hı.
Şimdi kırmızı hangisidir? Yani bu. Bak rengine uygun.
Evet.
Bak rengine uygun bu.
Aferin oğluma benim.
Bak.
Evet, ikisi de kırmızı.
Bak rengine uygun arkadaşlar.
Evet. Peki başka hangi renkleri biliyorsun? Green'i biliyor musun?
Biliyorum.
Hangisi?
Burada green. Bak şimdi arkadaşlar bu açık green. Bu farklı green.
O da koyu mu green? <laughs> Evet.
Koyu green.
Koyu green. Açık green, koyu green. Evet, güzel. O da güzel. Brown hangisi?
Brown da çıkıyor ortaya.
Evet, aferin benim oğluma ya. Pink. Pink'i bilemez Rüzgar ya.
Pink, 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 pink.
Pink'i bilemez.
Nerede pinkler?
Pink, pink, pink. Nerede pink?
Tabii ki burada pink.
Evet, Pink'i de buldu.
Peki buradaki pinkler nerede?
Aferin sana.
Burada
Onundakiler herhalde kaybolmuş. Bunu da vardı ama kaybolmuş galiba. Ya da bir yerde unuttuk.
bak pink. Aa bu mor mor.
Yok, aslında mor şu.
He.
Bu mor. O pembe.
Evet koyayım.
Peki blue?
Dur blue'yu şimdi şunları koyayım da blue'yu da diyeyim.
Evet, önce düzenleyelim değil mi anneciğim?
Evet. Çok dağıtırsak karışık olur.
Evet. <laughs> Evet, çok dağınık olursa karışır her şey değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, aferin benim oğluma.
Ben her zaman odamı topluyorum.
Topluyor musun sen her zaman odanı?
Hı hı.
Hadi canım, topluyorsun. Tamam, topluyorsan çok iyi.
Annem de yardım ediyor.
Annen yardım ediyor mu?
Hı hı.
Tabii, en çok anne <laughs> yardım ediyor.